yirmi dört Nisan bin dokuz yüz elli iki İbrahim Halil Soğukoğlu'nun vefatı. Mücahit lider. İbrahim Halil Soğukoğlu, Artvin'den İzmit'e gelip yerleşen bir ailenin çocuğu olarak bin dokuz yüz birde İzmit'in Gölcük kazasının Hamidiye köyünde doğdu. on üç on dört yaşına kadar babasının yanında klasik medrese usulüyle İslami ilimler tahsil etti. Gençlik dönemi tasavvufi eğitimle geçen İbrahim Halil Efendi, eğitim süresi içerisinde Suriye, Mısır, Irak, Arabistan ve Yunanistan'a yolculuk yaptı. Birçok mürşidi oldu. Seyr-i sülük müddeti içinde yanında en uzun kaldığı mürşidi Humuslu Şeyh Ebu Nasr Halef'tir. bin dokuz yüz yirmi beş yılı civarında Suriye'ye giden İbrahim Halil Efendi birçok şeyhten ders ve icazetname aldı. Daha sonra bir süre Islahiye'ye yerleşerek faaliyet gösterdi ve etrafında bazı müritler topladı. Fakat devletin tazyiki sebebiyle yeniden Suriye'ye dönmek zorunda kaldı. Şeyh Said isyanını müteakip ihtiyat askeri olarak askere alınan İbrahim Halil Efendi, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında askeri bir emirle istihbarat takibi için Suriye'ye gönderildi. Burada kalan ve birliğine dönmeyen şeyh terhis edildi. Mürşitlerinden Ebu Nasr Halef'nin yanında bir süre eğitim gören şeyh, Şam, Lübnan ve Ürdün'e gitti. Buralarda ilim ehli kimseleri ziyaret ederek onlarla Suriye ve İslam dünyasının o zamanki durumunu müzakere etti. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Suriye'nin kuzeyine, ağırlıklı olarak Kürtlerin yaşadığı Halep'in Afrin bölgesine yerleşti. İbrahim Halil Efendi'nin Suriye'ye gönderilmesine sebep olan istihbari görevin ne olduğu, dönmemesine rağmen niçin terhis edildiği aydınlatılmayı bekleyen sorular olarak ortada durmaktadır. Afrin'de Şeyh Horoz köyüne yerleşen ve Urya Nebi Camii'yi tamir ederek burada vaaz ve nasihatte bulunmaya başlayan Halil Efendi, kısa zamanda bölge halkından çok sayıda mürit edindi. Keramet gösterdiği rivayet olunan şeyhin şöhreti kısa sürede civar köylere yayıldı.
Bölgeye gelen bir yabancı olarak şeyhin büyük bir nüfuz kazanması ve aşağıda bahsedeceğimiz faaliyetleri bölgedeki bazı ağaları rahatsız etti. Önceleri şeyhe sahip çıkan Şeyh İsmailzade ailesi de bir süre sonra faaliyetleri sebebiyle ondan uzaklaştı. Soğukoğlu bunu şeyhin bölgede ilim seferberliği başlatmasının, halktan birçoğunun okur-yazar haline gelmesinin, dini ilimlere vakıf olmasının yarattığı sosyal değişim neticesinde köylülerin ağaların kontrolünden çıkmasına bağlar. Fakru zaruret içindeki halkı ağalara karşı bilinçlendiren şeyh, kısa süre sonra yöre halkı üzerinde hukuki ve iktisadi baskı kuran ve Fransızların desteklediği ağalarla karşı karşıya geldi ve kendisine kesin bir itaatle bağlı olan müritleri ağalara karşı mobilize ederek onlara karşı direnmeyi telkin etti. Hareket zamanla sosyal bir karakter edindi ve sayısı artan müritler bir güç odağı haline gelmeye başladılar. Kürt Dağı'ndaki Kürt toplumunun sosyolojik yapısı göz önüne alındığında İbrahim Halil Efendi'nin etrafında kısa sürede böyle bir yapılanmanın oluşmasında onun karizmatik bir kişilik oluşu ve halk tarafından keramet sahibi olarak görülmesi önemli rol oynamış görünse de şeyhin kısa sürede büyük nüfuz kazanmış olması başka sebeplerle de izaha muhtaç bir durumdur. Hareket sosyal karakteri itibarıyla ağalık karşıtı bir görünüm arz etmektedir. Fakat bunun Soğukoğlu'nun sosyo-teolojik görüşlerinin mi yoksa politik amaçları tarafından mı domine edildiğinin daha iyi aydınlatılması gerekir. Dönemin iktisadi koşulları ve sosyolojinin şeyhin faaliyetini kolaylaştırdığı, hareketin kısa sürede kök salması için uygun olduğu açıktır. Lescot'a göre mürit hareketinin başarısı dini fanatizmden değil, sosyal yapısından kaynaklanmaktaydı. Güçlü ağa ve büyük ailelerin sıradan halk köylü üzerindeki egemen konumu, yöneticilerle ilişkileri, köylüyü borçlandırması, arazisine el koyması ve benzeri olgular hareketin sosyal zeminini oluşturmuştur. Bununla birlikte söz konusu dönemde bölgede yaygın Kürt milliyetçi faaliyetinin olmaması sebebiyle dışarıdan, Türklerden, Araplardan ya da Fransızlardan gelen siyasi faaliyetlere ve yönlendirmelerine açık olması da bölgeyi bölgenin siyasi ve sosyal yapısında önemli bir rol oynayacak olan Mürit hareketine hazır hale getirmiştir. Thomas Boyce de Mürit isyanını Kürt köylülerin kötü yaşam koşullarına bağlar. Söz konusu dönemde bölgenin politik vaziyeti de ekonomik ve sosyal yapısıyla doğrudan ilişkili olmuştur. Suriye'nin Kürtlerle meskun diğer bölgelerinde olduğu gibi sosyoekonomik yapı Kürt Dağı'nda da siyasetin elitler tarafından icra edildiği, aşiret, aile ve benzeri kolektif aidiyetlerin bireysel aidiyetin önüne geçtiği primordialist politik ilişkilerin devamını mümkün kılmıştır. Gerçekte sınırın Türkiye tarafındaki yerel halkta Şeyh'in Atatürk tarafından gönderildiğini söylemekte ve buna inanmaktadır.
Sonuçta Fransızlar tarafından tutuklanarak bin dokuz yüz otuz Temmuz'unda Kilis'ten Türkiye'ye teslim edilen şeyh Gaziantep'e sevk edildi. Ağustos bin dokuz yüz kırk birde birkaç ay pasaportsuz seyahat ve ruhsatsız silah taşımaktan hapse atılır. Bilahare bir daha Doğu illerine gitmemesi şartıyla Manisa'da zorunlu ikamet etmesine karar verilir. Öldürüldüğü bin dokuz yüz elli iki yılına kadar bu şehirde yaşar. Abdullah Muradoğlu, İbrahim Halil Soğukoğlu'ndan şöyle bahsediyor. Kürt Dağı'nın da içinde yer aldığı bölge bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz kırklara kadar Fransız manda rejimine en fazla baş kaldıran bölgeydi. Kürt Dağı'nda halkı işgal güçlerine karşı örgütleyen şahsiyetse İzmitli esrarengiz bir Nakşi şeyhiydi. Fransızlar bin dokuz yüz yirmilerde manda rejimine direnen Suriye halkını etnik bileşenlerine ayırarak Arap, Dürzi, Kürt, Alevi, Sünni diye bölerek milli direnişi zayıflatmaya çalışmışlardı. Manda rejiminin böl parçala yut politikasına en fazla direnenler de Suriye'nin kuzeyinde Türkiye sınırına yakın Kürt Dağı'nda yaşayan halktı. Kürt Dağı Suriye'de ayrılıkçı Kürt milliyetçileriyle Ermeni Taşnak milliyetçilerinin birlikte kurdukları Hoybun'un nüfuzunun geçmediği nadir Kürt bölgelerinden biriydi. Başta Afrin olmak üzere Kürt Dağı havalisinde yaşayan halk bin dokuz yüz yirmi sekizden bin dokuz yüz kırkların başlarına kadar Fransız işgalcilere kök söktürdüler. İşin ilginci kendisi Kürt olmayan, Türkiye'den Kürt Dağı'na gelen bir Nakşibendi şeyhinin önderlik ettiği direniş, Hatay'ın Türkiye'ye ilhakını da kolaylaştırmıştı. Suriye üzerine çalışan araştırmacılar Hatay meselesinin kızıştığı dönemlerde Türkiye'nin faaliyetleriyle Cezire'de karışıklıklar çıktığını, bölgenin Türkiye'ye bağlanması yönünde taleplerin yükselmeye başladığını vurgulamışlardır. Türkçe kaynaklarda pek yer bulmayan bu hareket, Fransız kaynaklarında Mürit Hareketi olarak nitelendiriliyor. Oryantalist diplomat Roger Lescot'un Kürt Dağı'nda Mürit Hareketi isimli kitabında bu direniş geniş bir yer tutuyor. Yıllar önce bir dost meclisinde söz konusu Nakşibendi Şeyh'inin ilginç hayat hikayesi hakkında bölük pörçük bilgiler edinmiştik. Arı İnan'ın Tarihe Tanıklık Edenler kitabında dönemin Emniyet Genel Müdürü Şükrü Sökmensüer, Hatay'ın ilhakını kolaylaştırmak maksadıyla propaganda çalışmalarına katılması için Atatürk'ün çok sevdiği bir Nakşibendi Şeyh'ini Hatay bölgesine gönderdiğinden söz etmesi konuya olan merakımızı kışkırtmıştı. Sökmensüer'in ismini vermediği Nakşibendi Şeyh'inin ismi Seyyid Ebu Nurettin künyesiyle de anılan İbrahim Halil Soğukoğlu'ydu.
Geçenlerde dostum Müfit Yüksel de bir yazısında Halil Efendi'ye kısaca değinmişti. Suriye'deki Kürt Dağı'na yakın bölgelerde bilhassa Islahiye ve Kilis civarında bin dokuz yüz otuzlarda büyük bir şöhret sahibi olan İbrahim Halil Efendi'nin esrarengiz hayatı hakkında bazı araştırmalar yapıldığını belirtmeliyim. Bu araştırmaların başında Profesör Mustafa Öztürk'ün bin dokuz yüz otuz sekiz Suriye Olayları ve Halil İbrahim Efendi'nin Faaliyetleri isimli risalesiyle İzziye Kazası'nın kuruluşu ve milli mücadeledeki yeri başlıklı makalesi yer alıyor. Halil Efendi'nin esrarengiz hayatı hakkında en önemli kaynak, müritlerinden Afrinli Fakirul Hak lakaplı Musa Nasan Efendi'nin Şeyh İbrahim Halil Kimdir isimli el yazmasıdır. Bir diğer çalışma ise Fehmi Soğukoğlu'nun İbrahim Halil Efendi'nin Hayatı ve İtikadi Görüşleri isimli yüksek lisans teziydi. Şeyh'in dini eserlerini inceleyen Soğukoğlu hem yukarıda bahsettiğim çalışmalardan hem de şeyhin yakın aile fertleriyle yaptığı görüşmelerden elde ettiği bilgilere tezinde yer verdi. Dolayısıyla yazımdaki bilgilerde bu çalışmalara dayanıyor. İbrahim Halil Efendi bin dokuz yüz ikide İzmit'in Gölcük ilçesine bağlı Hamidiye köyünde, eski adı Borçka'da dünyaya geldi. Hamidiye, Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından kurdurulan bir Gürcü köyüdür. Halil Efendi'nin annesi Emine Hanım'ın ailesi Batum muhacirlerinden olup Adapazarı'nın Fevziye köyündendir. Küçük yaşlardan itibaren başta babası Said Hilmi Efendi'den dini eğitim alan İbrahim Halil tasavvuf yolunda pişmek için Suriye, Mısır, Irak, Arabistan, Yunanistan, Ürdün ve Lübnan'a gitti. Birçok şeyhle birlikte bulundu. Şeyh Kemalettin Elbektaş, Bektaşi Şeyhi dahil kırk bir şeyhten icazetli olduğu öne sürülen Halil Efendi'nin mürşitlerinden birisi de Humuslu Şeyh Ebu Nasr Halef'tir. Türkçe, Arapça, Farsça, Kürtçe, Fransızca, Gürcüce, Çerkezce, Pomakça, Lazca, Arnavutça, Bulgarca ve Romanca konuşabildiği söylenen Halil Efendi'nin Şeyh Said isyanının ardından ihtiyat askeri olarak askere çağrıldığı on yedinci Kolordu İstihbarat Kalem Katipliğinde onbaşı olarak görev yaptığı belirtilir. bin dokuz yüz yirmi sekizde askeri bir emirle istihbarat takibi için Suriye'ye gönderilen Halil Efendi'nin bir daha birliğine geri dönmemiştir. Kürt Dağı bölgesinde verdiği cuma vaazlarıyla meşhur olan Halil Efendi'nin binlerce Kürt müridi olur. Bu arada Fransızlarla işbirliği içindeki aşiret ağalarının husumetini de üzerine çeker.
Başta İbrahim Hananu olmak üzere Kütletül Vataniye'nin liderleriyle temas kurarak Fransız manda rejimine karşı Kürt Dağı'nda halkı bilinçlendirmeye başlar. Fransızlar köylüler üzerindeki nüfuzlarını kaybeden aşiret ağalarını Halil Efendi'ye musallat ederler. Onlarca köyü mürit yapan Halil Efendi hem aşiret ağalarına hem de Fransız işgal güçlerine karşı mücadele eder. Türkiye bin dokuz yüz yirmi birde Fransızlarla anlaşma imzaladığı için Mürit hareketine açık destek vermez. Ama gerek Fransızlar gerekse Kürt milliyetçileri Şeyh'in Türkiye'nin casusu olduğu söylentisini yayarlar. Bu durumu İbrahim Halil Efendi şu sözlerle anlatıyor. Ben Suriye'deyken Şeyh İsmail Ağalar ve diğer akrabası olan ağalar dehaletle bir taraftan Fransızlara Türkçü olduğumu, diğer taraftan Türkiye'nin Kilis kazasının Halk Fırkası Başkanı İsmail Bey'e aleyhte idare-i kelam ettiğimi ve tarikat şeyhliğiyle meşgul olduğumu bildiren raporlar veriyordu. Afrin bölgesindeki faaliyetleri nedeniyle bin dokuz yüz otuzda Fransızlar tarafından tutuklanan İbrahim Efendi Türkiye'ye teslim edilir. Kilis'te on altı ay hapis yatan Şeyh Efendi, şapka aleyhinde halkı tahrik etmekle ve bin dokuz yüz yirmi beşteki Şeyh Said isyanına karışmakla bile suçlanmıştır. Suçlamalar ispatlanamaz ve serbest bırakılır. Şeyh, Bakanlar Kurulu kararıyla bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında Bilecik'te zorunlu ikamete tabi tutulur. Bu arada Kürt Dağı'nda Şeyh'in müritleri Fransızlara karşı silahlı mücadeleyi hızlandırırlar. Kaynaklara göre Suriye'de Fransızlara karşı bağımsızlık mücadelesi veren tek silahlı hareket Kürt Dağı ile sınırlı kalmamıştır. Afrin bölgesi müritlerin her şeyi kontrol altına almasıyla adliye, maliye, askeri organları bulunan İslami ilkelere bağlı bir yönetim halini almıştı. Daha çok kırsal kesimleri içine alan bu bölgeye Fransız kuvvetleri girememekteydi. Bu arada Hatay meselesinin halledilmesi konusunda Şeyh'in Suriye'nin kuzeyindeki nüfuzundan faydalanmak ister. Böylece sürgünü kaldırılan Şeyh bin dokuz yüz otuz sekizde ikinci kez Suriye'ye girer. Hatay'da yaptığı hizmetlerden ötürü Halil Efendi Türkiye içerisinde bir nebze olsun rahatlamıştır. Şeyh aynı yıl ailesini de yanına alarak Halep'te ikamet etmeye başlar. Bu ikinci ikametinde Şeyh, Şeyh Ebu Nasr, Şeyh Ahmet Murat, Şeyh İsa Beyanuni ve Vatan Bloğu'nun bazı liderleriyle istişare ettikten sonra Kürt Dağı'na geçerek bir süre önce durdurulan silahlı mücadeleyi yeniden başlatır. Suriye Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın halen yaşayan liderlerinden Ali Sadrettin Beyanuni, Şeyh İsa Beyanuni ve Şeyh İzzettin Beyanuni ile aynı ailedendir.
Fransızların yanı sıra işbirlikçi aşiret ağalarıyla kıyasıya bir mücadeleye başlayan şeyh hasımlarını büyük kayıplara uğratır. Fransız uçakları Kürt Dağı'ndaki mürit köylerini milis sivil ayırt etmeden günlerce bombalarlar. Vatan bloğu tarafından da yalnız bırakılan Şeyh Halil birkaç müridiyle Türkiye'ye teslim olur. Fransızlar Türkiye'yi Suriye'de kalan müritlerin silah bırakmaması halinde Türkiye'ye iltica eden aileleri sınır dışı etmeye zorlarlar. Bunun üzerine dağdaki bazı müritler de silah bırakarak Türkiye'ye iltica ederler. Binden fazla silahlı mürit grubuysa Bekir Fehmi ve Reşit İbo komutasında Fransızlarla mücadeleye devam ettiler. Fransızlar İbrahim Halil Efendi'nin Türkiye tarafından Hatay'ın Türkiye'ye katılımını kolaylaştırmak ve Kürt Dağ bölgesini Türkiye'ye katmak için gönderildiğini düşünüyorlardı. Bir müddet Kilis'te tutulduktan sonra Bilecik'e sürgün edilen Şeyh Halil, Haziran bin dokuz yüz kırkta sınır bölgesindeki silahlı müritleriyle birlikte tekrar Suriye'ye girer. Maksadı Kürt Dağı ve havalisinin Fransızlardan özerkliğini elde etmesidir. Ancak bu plan aşiret ağaları tarafından engellenir. Bu arada şeyh ağaların düzenlediği bir pusudan son anda kurtulur. Müritlerle ağalar arasında pek çok çatışma yaşanır. Halil Efendi, Fransızların Türkiye'ye baskı yapmaları üzerine daha fazla mücadele edemeyeceğini anlayarak Türkiye'ye dönme kararı alır. Türkiye'ye dönmesi halinde Suriye'de Fransızlara karşı giriştiği mücadeleden dolayı herhangi bir yargılamaya tabi tutulmayacağı sözünü alır. Ağustos bin dokuz yüz kırk birde birkaç ay pasaportsuz seyahat ve ruhsatsız silah taşımaktan hapse atılır. Bilahare bir daha Doğu illerine gitmemesi şartıyla Manisa'da zorunlu ikamet etmesine karar verilir. Öldürüldüğü bin dokuz yüz elli iki yılına kadar bu şehirde yaşar. Suriye'nin kuzeybatısında Fransız işgalcilere karşı silahlı mürit hareketi başlatan Nakşibendi Şeyhi İbrahim Halil Efendi, Türkiye'ye teslim olmasının ardından bin dokuz yüz kırk birde Manisa'da zorunlu ikamete tabi tutuldu. Burada yerleşmesi için devlet arazisinden kendisine toprak tahsis edildi. Yanında ikamet eden müritleri yüzünden Manisa'da Kürt Beyi olarak anılan Halil Efendi devamlı tarassut altında yaşadı. Şeyh olduğunu gizleyen Halil Efendi, Kürt Dağı'nın Suriye ve Türkiye taraflarındaki müritleriyle irtibatını devam ettirdi hep. İbrahim Halil Efendi'ye bin dokuz yüz elli yıllarında bir süreliğine serbest dolaşım hakkı verilmişse de kısa bir süre sonra hakkında tekrar Manisa dışına çıkma yasağı konmuştur.
Kürt Dağı'nda aşiret ağalarının yoksul Kürt köylüleri üzerindeki tahakküm kurmalarından nefret eden Şeyh Halil Efendi, Manisa'da benzer bir takım olaylara tanık olur. Soğukoğlu ailesine göre Şeyh Efendi'nin bazı köylüleri yörede geniş nüfuzu olan Kara Osmanoğlu ailesinden korumak istemesi düşman kazanmasına sebebiyet verir. Zaten Antep ve Kilis çevresinde de çok mürit kazandığı gibi sert kişiliği ve bir takım olaylara adının karışması yüzünden epey düşman da kazanmıştır. Yörede şeyhin gizli devlet görevlisi olduğuna inananlar az değildir. Şeyhin bin dokuz yüz otuzlarda binbaşı rütbesinde bir subayken Suriye'ye geçtiği bilgisi ise aile yakınları tarafından doğrulanmamıştır. Menderes hükümetinde İçişleri Bakanlığı yapan Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu ve bazı yakınlarını köylüleri mağdur ettikleri ve bazı suistimaller yaptıkları gerekçesiyle mahkemeye veren Halil Efendi, bin dokuz yüz elli bir yılında silahlı bir saldırıya uğrayarak ağır yaralanır. İyileştikten sonra Başbakan Menderes nezdinde yaptığı girişimler akim kalır. Şeyh'in Demokrat Parti aleyhinde çalıştığı şeklindeki bir yalan bilgi yüzünden Menderes onunla görüşmeyi dahi kabul etmez. Müritlerinin ısrarına rağmen Manisa'da kalmaya devam eden Halil Efendi aldığı tehditlere de aldırmamıştır. Nihayet bin dokuz yüz elli iki yılının Nisan ayı sonlarında azmettiricisi aile efradı tarafından bilinen kiralık katiller tarafından evinden tarlaya giderken pusuya düşürülerek öldürülmüştür. Müritlerinin iddialarına göre cinayet gereği gibi soruşturulmayarak üzeri örtülmüştür. bin dokuz yüz otuz sekiz Suriye olayları ve Halil İbrahim Efendi'nin faaliyetleri başlıklı makalesinde Doktor Mustafa Öztürk, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye sınırına yakın bölgede Şeyh İbrahim Halil'in müritlerinin Fransızlarla çarpışmalarına Türk askerlerinin müdahale ettiğini belirterek şunları söyler. Şeyh Horoz köyünün uçaklarla bombalanıp yakılması, hemen karşısındaki Türk köylerinden mesela Cukanlı, Mağaracık gibi görülmekteydi. Sınırın beri yakasındaki halk da gözlerinin önünde cereyan eden ve adeta katliama dönüşen bu hadiselere seyirci kalamamış ve yer yer müritlerin safında çarpışmalara katılmışlardır. Mesela Balıköy'de, Suriye'de Fransız kuvvetleri tarafından sıkıştırılan bir grup mürit, hemen beri taraftaki Cukanlı köyünün halkının verdiği ateş desteğiyle kurtarılmış ve Türkiye tarafına geçmeleri sağlanmıştır. Ateş desteği verenlerin içinde Murat Öztürk, Ahmet Demirkıran, Ali Aslan ve ismini sayamayacağımız bütün köy halkı vardır. Yine Ahmet Demirkıran'ın yeminli ifadesine göre Kilis'e bağlı Deli Osman köyünün hemen karşısında Fransızlar tarafından sıkıştırılan ve imhaları muhakkak olan bir grup mürit bu sefer Deli Osman Karakolu'ndaki Türk askerlerinin müdahalesiyle kurtarılmıştır. Hatta Deli Osman köyündeki Türk bölüğü Fransızları takip amacıyla yaklaşık beş on kilometre sınırı geçmişlerdir.
Bu çarpışmalar yaz ayları boyunca devam etmiştir. Söz konusu olaylar yüzünden yerini yurdunu terk eden binlerce Suriye Türk'ü Türkiye'ye sığınmıştır. O dönemlerde bugünkü gibi sosyal tesisler bulunmadığından bütün sınır boyundaki Türk köyleri Cukanlı, Mağaracık, Pertikli, Saatli, Bulamaçlı, Kilorlu, Hisar, Kazıklı ve benzeri bu mültecileri misafir etmişlerdir. Hemen her evde en az beş mülteci ailesi misafir edilmiştir. Öte yandan bin dokuz yüz otuz sekiz yazında sınırın Suriye tarafında müritlerin bıraktıkları köyleri, başıboş hayvanları, hatta ağaçları dahi çapulcular tarafından yağma edilmiştir. Bu insanlar hepsinin burada anlatılması ve tarifi mümkün olmayan büyük sıkıntılar ve acılara maruz kalmışlardır. Nihayet olayların durulmasından sonra mültecilerin bir kısmı eski köylerine dönerken bir kısmı da Türkiye'de kalıp yerleşmişlerdir. Daha sonra bu aileler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirilmişlerdir. Bugün bu ailelerden çoğu Kilis, Islahiye, Kırıkhan ve çevresine yerleşmişlerdir. Burada anlatılan olayların tanıkları arasında müellifin babası Murat Öztürk de bulunmaktadır.